Teşekkürler. Efendim hocam. Evet, kaydımı yaptırdım. Öyle mi? Ha, tamam. Bugün hastaneye ben geleceğim zaten. Tamam, ben gelince sizi ararım.
Atakan, pastaları ne yapacağız?
Ne bileyim oğlum, istiyorsan ye hepsini.
Yiyeyim de sonra senin gibi tombalak olayım ben de. Aa, Aslı ne zaman geldin sen?
Şimdi ya masaları falan kaldırmışsınız. Ne oldu, taşınıyor musunuz?
Yok. Kapatıyoruz.
Anlamadım. Niye durup dururken kapatıyorsunuz?
Durup dururken değil aslında. Su İstanbul'a gittikten sonra... Yani Atakan da kalmak istemiyor artık burada. O da İstanbul'a dönmek istiyor.
Halil kaytarma, hadi elindekileri bırakıp gel.
Aslı geldi, onunla konuşuyorum.
Ne haber Aslı'cığım?
Atakan gidiyor musun gerçekten?
Gidiyor vallahi. Hiç vazgeçirmeye çalışma, denedim ben.
Olmuyor Aslı böyle. Su orada ben burada.
Bana burada kal diyor bir de. Tek başıma ne yapacaksam artık. Yok arkadaş dedim sonunda. Sen nereye ben oraya dedim. Dedim mi demedim Atakan?
Dedin.
Sevindim. Yani ikiniz için. Ama özleyeceğim ben sizi.
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için, başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık
Ya sorma, nasıl büyüdü olay biliyor musun? Ben tek başıma gideceğim diyorum. O illa ben de geleceğim diyor.
Seninki en azından gelmek istiyor kızım seninle. Benimki bir havalara bakıyor. En sona takacağım kuzenimi koluma, onunla gideceğim.
Aslı'nın nesi var ya? Hiç iyi görünmüyor bugünlerde.
Ya vallahi ben de konuşmaya çalıştım ama hiçbir şey alamadım ağzından.
Ya bakmayın bana öyle. Söyleyemem.
Kimseye söylemeyeceğiz kızım. Söz.
İyi tamam. Sevgilisi terk etmiş.
Hadi ya.
Ne oldu? Çok sevindin galiba.
Hocam ben ne yapayım, sizi bekleyeyim mi?
Yok, sen muayenehaneye git.
Siz gelmiyor musunuz?
Ben önce servise gideceğim. O beraber baktığımız dosyaları da getirirsen sevinirim. Bir de laptopum lütfen.
Tamam.
Aslı, yardıma ihtiyacın var mı?
Efendim? Aa, yok sağ ol, ben hallederim.